Ulu Önder Atatürk'ün Karşıyaka'ya emanet ettiği annesi Zübeyde Hanım, Anneler Günü kapsamında anlamlı bir yarışmayla anılacak. Ulusal çapta düzenlenen Zübeyde Anneye Mektubum Var yarışması için başvurular yirmi sekiz Nisan Cuma gününe kadar kabul edilecek. Başkan Akpınar, atamızın en özel emanetini çocuklarımızın kalbinden dökülecek eşsiz satırlarla anacağız. Tüm çocuklarımızı bu heyecana ortak olmaya davet ediyorum dedi.
Karşıyaka Belediyesi ve Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği tarafından düzenlenen Zübeyde Anne'ye Mektubum Var yarışması bu yıl ikinci kez gerçekleştirilecek. Anneler Günü etkinlikleri çerçevesinde Büyük Önder Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ı anmak amacıyla başlatılan yarışma, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine yönelik olarak üç ayrı kategoride yapılacak. Öğrenciler Zübeyde Anne'ye dair duygularını en güzel kompozisyon ve şiirlerle kağıda dökecek. Türkiye genelinde katılıma açık olan yarışmaya yirmi sekiz Nisan'a kadar Karşıyaka Belediyesi Çarşı Kültür Merkezi'ne elden ya da postayla başvuru yapılabilecek. Ödül töreni ise Anneler Günü olan on dört Mayıs'ta Karşıyaka'daki Zübeyde Hanım Anıt Mezarı'nda gerçekleşecek. Dereceye girenlere çeşitli hediyeler verilecek. Başkan Akpınar, Zübeyde Hanım bir annenin tüm dünyayı değiştirebileceğinin en güzel örneğidir. Onun yetiştirdiği evlat kazandığı zaferlerle bir ulusun kurtarıcısı ve ışığı oldu. O evlat en kıymetlisini, annesi Zübeyde Hanım'ı da bize Karşıyaka'mıza emanet etti. En değerli emanetimizi her gün sonsuz minnet ve özlemle kucaklarken Anneler Günü'nü de özel bir yarışmayla taçlandırmanın heyecanını yaşıyoruz. Çocuklarımızın yazacağı en güzel mektuplarla Zübeyde annemizi hep birlikte anacağız. Atamızın ışığıyla aydınlanan tüm çocuk ve gençlerimizin katılımını bekliyoruz dedi.